Merhaba, bugün Metin Sevil'in sizlere bir kitabını tanıtacağım. Son kitabı Düşün Korkma Sor başlığıyla çıktı. Düşün Korkma Sor kitabında neler var? Nasıl bir kitaptır? Ne zaman yazıldı? İçinde nasıl şeyler var? Okursanız ne olur, okumazsanız ne olur? Bütün bunları konuşalım istiyorum. Metin Sevil'in dördüncü kitabı. Metin Sevil, sosyal medyadan tanıdığım birisi ve sahiden de düşünce şekline hayran olduğum kişilerden birisi olduğunu söyleyebilirim. Yazdıklarının hemen hemen hepsini okudum bugüne kadar. Ee, kitap olarak çıkardıklarını da okudum. Ve şöyle bir kanaatim var kendisiyle ilgili. Soru sormayı seven ve soru sormayı bilen birisi. Soru sormayı bilen birisi benim nazarımda pek çok şeyi gerçekleştirmiş ve anlamaya yakın demektir. Metin Sevil'in mantık işleyişini de çok sevdiğimi böylelikle söylemiş olayım. Düşün, Korkma, Sor epey hacimli bir kitap. Ee, şu an elimde. Ee, çoğunu okudum. Çok az okumadığım kısım var gibi geliyor bana. Ee, ve e, Metin Sevil bu kitabı piyasaya çıkardıktan sonra bir konuşma yaptık kendisiyle. Bir canlı yayın gerçekleştirdik yine bu kanal üzerinden. Ee, kendisi kitabını anlattı. Ben sorular sordum. Ee, merak edenler kanaldan bulup izleyebilirler. Bu kitapla ilgili ben e, hemen e, arka kapağı okumak istiyorum. İçindekiler bölümünden de biraz bahsetmek istiyorum size. E, arka kapağı okuduktan sonra bir şey söyleyeceğim kitapla ilgili. Çok iddialı bir cümle olacak bu. Düşün Korkma Sor isimli kitabın arka kapağında şunlar yazılı. Bir Müslümanın İslam dininin genel kabul görmüş bazı esasları ve inançları ile ilgili şüpheye düşüp sorular sorması ile o kişinin imanı hiçbir yere gitmez. İnanç müktesebatı içindeki bazı esasların dinden olup olmadığını, bidat, hurafe olup olmadığını sorgulaması da zararsız, hatta gereklidir. Kur'an'ın anlatımına göre Allah'ın ulul azm olan iki Resulü bile İbrahim ve Musa sorgulama yoluna girmişlerdir. Din diye sunulan her şeyi sorgusuz kabul edip almak mı yoksa belli kriterlere göre tartıp elemek mi daha sakıncalıdır? Yaşanan bunca tecrübeye baktığımızda acaba hangisinin bu ümmete zarar getirdiğini görürüz. Doğru cevabın bulunması gerektiği en önemli sorulardan birisi de işte budur diyor arka kapaktaki yazısında. Hemen hemen her kitabında göreceksiniz. Burada da görüyorsunuz soru işaretleriyle dolu. Ee, soru sorma biçimine hayranım demiştim. Doğru sorular sorabiliyor, akıllıca sorular sorabiliyor ve sorduğu bu soruların cevaplarını da bulabiliyor. Bunu nasıl yapıyor? Yani bir gemi kaptanı, böyle söylüyorum neden böyle söylediğimi e, anlatayım diye. E, Geçmişten gelen bir birikimi var ve çok okumayı seviyor. Çok çeşitli alanlarda okuyor ve bu okuduklarını da bir şeylere dönüştürebiliyor. Hep geçmişten de klasik bir örnek verilir. Ben öyle vermek istiyorum. Kuşlar da yavrusunu besler, inekler de, koyunlar da yavrusunu besler. Fakat kuşlar yakaladıkları böcekleri ya da taneleri kursağında tutup hemen verirler yavrularına. Fakat koyunlar ve inekler onu içinde dönüştürüp bambaşka bir şey halinde, süt halinde yavrularına verirler. Ben Metin Sevil'in yaptığı şeyin biraz da bu olduğunu düşünüyorum. Yani onu hazmedip bambaşka bir şeye dönüştürüyor ve daha faydalı bir hale getiriyor diye düşünüyorum okuduklarını ve sorduklarını. Sonra cevaplarını da çok iyi biçimde veriyor. Ha, şunu söylemek istemiyorum. Yani burada sorduğu soruların tamamını en doğru şekilde cevaplıyor. En doğru o, yanlışsız gibi bir şey söylemek istemiyorum. Bir iddiam vardı arka kapağı okurken, e, okuduktan sonra söyleyeceğim demiştim. İddiam şu. Eğer Metin Sevil'in hazırladığı bu kitapları okursanız daha fazlasını okumaya ihtiyaç duyacaksınız. Zaten yazarın yaptığı da buydu. Yani bir sorusunu cevaplarken bir başka soru, bir başka soru, bir başka soru peş peşe geliyor ve onları cevaplamak zorunda hissediyor kendisini ve gelişim böylece tamamlanıyor aslında. İşte bu kitabı okursa bir insan emin olun çok daha fazlasını okumak zorunda kalacak. Ee, zorunda kalacak evet, fakat şöyle bir farkla. Bazıları vardır, hani öylesine okurlar. Onlara derseniz şu, o onu tamam der. Onlara bu dersiniz, o ona da tamam der. Bu tipler vardır. Bu tiplerden değil de gerçeğin peşinde olan tiplerdenseniz, merakınız çok daha ileri ise bu kitabı okuduğunuzda mutlaka başka kitaplarda okuma gereği duyacaksınız. Oradaki iddiaların peşine düşeceksiniz. Oradaki fikirlerin peşine düşeceksiniz. Oradaki sorular sizlere yeni sorular verecek ve siz yeni o soruların peşine düşeceksiniz. İşte bu kitap bunu yapmaya çalışıyor. Ve bu kitabı okuduğunuzda bir dönüşüm yaşayacağınızı yine ben iddialı olarak söylüyorum. Bunun ne olduğunu size söyleyeyim. Dönüşüm şu. Eskisi gibi mi kalacaksınız yoksa yepyeni bir kişi mi olacaksınız? Kesinlikle yepyeni bir kişi olacaksınız dediğim şeyleri yaparsanız, yani sorularınızın peşine düşerseniz, fikirlerin peşine düşerseniz, cevaplayamadıklarınızın daha da arkasına düşerseniz, inatçı bir kişiliğiniz, gerçeği arama hevesiniz varsa. İç sayfalara baktığımızda içindekiler bölümünde birinci bölüm makalelerden oluşuyor ve ikinci bölüm araştırma çalışmaları, üçüncü bölüm kitap değerlendirmeleri ve dördüncü bölümde kısa yazılardan oluşuyor. Okuduğu kitapları değerlendirdiği bölümler var, araştırma çalışmaları var. Araştırma çalışmasında kafası karışık ehli sünnet sonuç, Kur'ancılık, mealcilik, lafızcılık sonuç, Profesör Doktor Enbiya Yıldırım'ın hadislere gerek yok söylemi, kitabı ile ilgili değerlendirme gibi başlıklar var. Kitap değerlendirmelerinde bir sürü kitap var. Oraya geçmeden önce makalelere bir göz atalım. Ah bir halifemiz olsa, Bakara iki yüz on dokuz ayetinin genel olarak tercih edilen meali hakkında, Bir infak hikayesi, cennete ve cehenneme kimler girecek, peygamberlere muhatap olmayanların sorumluluğu yok mu, Düşün Korkma Sor kitaba adını veren makale, Yaratılış, Hayat, Ölüm ve Ötesi, Yılbaşı ve Mandalina, İslam nedir ne değildir, altı yılda yazdıklarımın özeti, Kur'an ne demiş biz ne anlamışız, Cerh tadil metodu üzerine hangi meali okuyalım sorusu gibi daha pek çok başlık burada yer alan başlıklardan. Kitap değerlendirmelerine baktığımızda bu bölümle ilgili şunu söyleyebilirim. Burada geçen kitapları okumamışsanız Metin Sevil'in değerlendirmelerine bir göz atın. O kitapları okumak isteyip istemeyeceğinize siz de karar vereceksiniz ve e, okuduğu kitapları öyle değerlendirmiş ki e, hayran kalacaksınız. Ben öyle düşünüyorum. E, başlıklarını vereyim. Kitapla hangi kitapları değerlendirmiş? Ali Aydın, İnsanlık Tarihinde Şirk, Hulul İnancı ve Batınilik. E, Ayşe Ulya Özek, Ayağa Mesh Meselesi. Bilal Kaya, İslam Hukuk Metodolojisinde Yeniden Yapılanma. Bülent Şahin Erdeğer, Rivayet mi, Hadis mi, Sünnet mi, Yüz, yüzlerce yıllık kavram kargaşası. Yine Bülent Şahin Erdeğer'in Kur'an'ın Elçisi Hazreti Muhammed kitabı. Profesör Doktor Caner Taslaman'ın Neden Müslümanım, İslam'a İnancın Tem- Delilleri, Deizme Cevap. Fereç Hüdür, Kütüb-ü Sitte Eleştirisi ve Kur'an'a Arzı. Profesör Doktor Hacı Musa Bağcı, Beşer olarak Hazreti Peygamber. Profesör Doktor İbrahim Sarmış, Hadisler Kur'an'la eşdeğer midir? Profesör Doktor Hayri Kırbaşoğlu, İslam Düşüncesinde Sünnet Eleştirel Bir Yaklaşım. Mehmet Ali Durmuş, Kur'an'a Göre Şefaat. Profesör Doktor Mustafa Öztürk, Meal Kültürümüz. E, Profesör Doktor İbrahim Sarmış, Rivayet Kültürü ve Olumsuz Kadın Algısı. Ee, yine İbrahim Sarmış'ın Rivayet Kültürü ve Olumsuz Kadın Algısı ikinci kitabı. Ee, Mustafa Öztürk, Çağdaş İslam Düşüncesi ve Kur'ancılık. Ramazan Yaman, Tevhid İsyanla Başlar kitabı. Ahmet Akbulut, Sahabe Dönemi İktidar Kavgası, Alevi-Sünni Ayrışmasının Arka Planı. Profesör Doktor Zeki Bayraktar, Kader Risalesi özelinde Hasan el Basri'nin sünnet anlayışı ve tarihteki ilmi soykırımlar e, başlıklarını taşıyor. Bu kitaplar her biri hacimli kitaplar ve sahiden okunması gereken kitaplar. Siz eğer okumamışsanız ve bunların okunup okunmayacağını merak ediyorsanız ya da alanınıza girip girmediğini merak ediyorsanız kesinlikle Metin Sevil'in bu kitabından değerlendirmelerine bakmanızı tavsiye ederim. Ve değerlendirirken de yine o kitaplara da çok fazla soru soruyor ve bazılarını sahiden ben okuduğumda şunu hissettim. Ee, hoca e, çok yani yanlış bir okuyucu bulmuş. Yanlış derken hani kendisini berbat eleştirecek bir okuyucu bulmuş Metin Sevil gibi. O da okuduklarını okuyarak bırakmıyor. Ee, her okuduğu şeyi değerlendiriyor noktasına virgülüne kadar. Bu kitap Düşün, Korkma, Sor isimli kitap. Kesinlikle tavsiye ettiğim kitaplardan bir tanesi.
Eğer önemsiyorsanız yaşadığınız hayatı, dininizi önemsiyorsanız bu kitap size bir dönüşümün giriş kapısı olabilir. Bu kitapla birlikte bir dönüşümün kapısından girebilirsiniz. Dönüşümle neyi kastediyorum? Bir tercihiniz yoksa İslam'a dair, İslam'ı tercih edip etmeyeceğinize karar verirsiniz ve İslam'ı tercih ettiğinizde de artık derinlemesine anlamaya çalışırsınız. Doğrusu ne diye sormaya başlarsınız. Çünkü yüzyılların birikiminden sonra şu soru çok daha mühim hale geliyor. Doğrusu ne? Düşün, Korkma, Sor isimli kitapla bu soruyu siz de sormaya başlayacaksınız. Metin Sevil'in Gülnar Yayınlarından çıkan bir kitabıydı sizlere tanıttığım. Umarım siz de takip eder ve beğenirsiniz bu kitabı.